Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaştaki Karo 23'te karışım ustası karosuyla nasıl baş edileceğini göstereceğim. Biliyorsunuz ki genelde bu karoya Korg konuyor ve karışım ustasıyla baş edemeyen bir sürü kişi olabiliyor. Böyle yorumlarda falan çok gördüm. Şimdi onu nasıl alt edeceğimi göstereceğim. Sizlere Havok kullanacağım arkadaşlar. Namor'da kullanabilirsiniz. Namor'umun kopyası son seviye değil ama da. O yüzden Havok kullanacağım. Daha kolay olsun diye. Burada taktik aynı saldırıyı iki kere yapmamak aslında tamamen. Karo ne diyorsa onu yapacaksınız. Böyle orta, hafif orta şeklinde vuruyorum gördüğünüz gibi. Siper yaptığımı da gene aynı şekilde vuruyorum. Bazen siper yapamazsınız tabi. O zaman Korg bir kere kaçış yapacaktır. Aynen bunun gibi bırakın yapsın kaçışını. Sonra blok yapıp bir daha yaparsınız orta saldırınızı gördüğünüz gibi. Oscillate karosu da olduğu için dikkatli oynayın. Burada bilmeniz gereken en önemli şeylerden ikisi. Birincisi Korg'un L1'inden kaçmak. İkincisi de kaçışı ne zaman yapacağını bilmek. Bunları bildiğiniz takdirde Korg Counter'ı aldığınız sürece bu karonun üstesinden gelebilirsiniz. İnat karosundan bahsetmiyorum bile. Onunla zaten baş edersiniz. Bir kere blok yaparak o karonun üstesinden gelirsiniz. Ama sakın özel saldırısını bloklamayın. Çünkü hüner basıyor. Hüner basması bir bloğunuza bile yani çok aşırı pis canınızı kaybedebilirsiniz. Şimdi Havok'la gördüğünüz gibi plazmaları biriktirdikçe biriktiriyorum. Zamanımız zaten 5 dakika. Acele etmenize gerek yok. Bolcana, iyicene kullanın sürenizi. Hüneri hiç kafanıza takmayın. Özel saldırısından kaçmayı biliyorsanız hiç takmanıza gerek yok. Eğer Havok kullanıyorsanız özel saldırınızı onun hiddeti açıkken yapın. Zırhı açıkken yapmayın. Çünkü hiç canı gitmez o zaman. Evet, gördüğünüz gibi biriktirdikçe biriktiriyorum. Onun üstündeki plazmaları biriktirmem şart değil. Gene çok fazla hasar veriyor. Orta bir karo olduğu için, boss karosu olmadığı için. Böyle mini boss karosu olsa plazmayı da biriktiriyorum tabi. Bloğa vurarken dikkatli olun. Böyle blok yapın ki o da ağır saldırı yapsın üzerinize gelip. Evet, 8'e çıktık. Şimdi burada maalesef bir hata olacak. Yani hata değil de şanssızlık diyelim. Şimdi aklımda bir tane taş yükü kalmış ama gördüğünüz gibi son anda plazmamı taş yüküne çevirdi. Ve ben bunu fark etmedim. L3'e bastım. O yüzden o bir taş yükü L3'ünden korudu. Onu şanssızlık oldu diyelim burada veya gözüm kaçtı ama en azından diğer plazmaları yedi. Yüklediğim plazmaları yani. O yüzden bir kere daha yapmamız gerekecek şimdi. Oradaki 13-14 yazan hüner sizi korkutmasın. Özel saldırısından kaçmayı bildiğiniz sürece hiç problem yok.
Şimdi çoktan savaş bitmişti orada taş yükü şey olmasaydı, gelmeseydi büyük ihtimalle. Bakın çok kaçış yapıyor ama mekaniğine alışığım yani. Oradan biliyorum. O yüzden pek dayak yemiyorum. Hatta hiç dayak yemiyorum. Siz de bununla antrenman yaparak alışabilirsiniz. Havok orta saldırılarında temas etmediği için Korg'a taş dikenlerini yemiyorum. Evet, gene ona çıktı plazmamız gördüğünüz gibi. L3'ümüzü doldurup onun taş yüklerini bitirdiğimiz ve hiddete geldiği zaman özel saldırımızı atacağız. Tabi daha dakikam var, o yüzden acele etmiyorum. İşi sağlam almak için plazmaları sonuna kadar yükleyeceğim gene Korg'da. Kopyalı olduğu için arada 2 plazma atıyorum. Az önce attım. Gene 2 plazma geldi. Kopyası böyle Havok'u %40'lara 45'lere çıkartınca çok iyi oluyor gayet. O kadar yeterli zaten. Ben de şu an %31 falan. Gene %30 da iyidir. Evet, gördüğünüz gibi taş yükleri bitmek üzere. 8 plazma yükü oldu onda. Ve saldırıda L3'ümüzü atıyoruz o yüzden. Tam zamanı, mükemmel bonusu da aldık. Şunu seyredin şimdi nasıl canı gidecek. Şöyle güzelinden öpüyoruz. Korgu. Ve plazmadan ölüyor sonra. Bu karo da bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.